Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, yakınlara, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolda kalmışa ve sahip olduğunuz kölelere iyi davranın. Çünkü Allah kendini beğenenleri ve böbürlenip duranları sevmez. Bunlar cimrilik ederler, insanlara da cimri olmalarını söylerler ve Allah'ın kendilerine lütfundan verdiğini gizlerler. Bu yüzden biz de inkarcılar için alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Bunlar Allah'a ve ahiret gününe inanmadıkları halde mallarını insanlara gösteriş yapmak için harcarlar. Kimin arkadaşı şeytansa bilsin ki o çok kötü bir arkadaştır. Allah'a ve ahiret gününe inansalardı ve Allah'ın kendilerine vermiş olduklarından harcasalardı ne olurdu?